Merhaba sevgili dostum, bu videoyu açtıysan muhtemelen kendinle savaş halindesin. Belki ders çalışman gerekiyor, belki projeni tamamlaman, belki de yarım kalmış hedeflerini toparlaman lazım. Ama ne yapıyorsan olmuyor. Bir türlü başlayamıyorsun ya da başlıyorsun ama sürdüremiyorsun. O yüzden aldın telefonunu ya da bilgisayarı falan açtın YouTube'a, e, ders çalışmak nasıl olur, ders çalışırken motivasyon nasıl gelir tarzında YouTube aramaları yaptın. Şimdi içinden bir ses sürekli şöyle diyor. Yapmam lazım ama canım hiç istemiyor. Bu video işte tam da bu sesi susturmak ve o ertelediğin üretkenliği kavuşmanı sağlamak için var. Sana çalışma isteğini artıracak on güçlü öneri vereceğim. Ama sadece yüzeysel taktikler değil, gerçekten işe yarayan, seni gerçekten harekete geçirecek, içsel motivasyonu canlandıracak öneriler vereceğim. Şimdi hazırsan başlayalım. Birinci kural. Başlamanın gücünü küçümseme, beş dakika kuralı. İnsan zihni büyük şeylerden korkar. iki saat ders çalışacağım dediğinde beynin hemen savunmaya geçer. Ama şunu dediğinde sadece beş dakika başlayacağım, işte o zaman beyin ikna olur. Çünkü küçük bir başlangıç tehditsizdir. Ama ilginçtir. O beş dakikanın sonunda yüzde seksen ihtimalle devam edersin. Çünkü eylem motivasyondan önce gelir. İstemen şart değil. Başla, istek sonradan da gelebilir. İkinci kural. Hedefini değil, sebebini hatırla. Çalışmam lazım demek motivasyon vermez. Ama neden çalışıyorum sorusu seni kökten değiştirebilir. Sınavı geçmek mi istiyorsun? Kendi paranı kazanmak mı? Hayalindeki hayatı kurmak mı? Aileni gururlandırmak mı? Sebebi ne olursa olsun onu görünür hale getir. Bir kağıda yaz, masana as. Telefonun ekranına koy. Çünkü sebebi olmayan yolun ortasında döner ama nedeni bilen yorgun da olsa yürümeye devam eder. Üçüncü kural. Kusursuz başlamaya çalışma, kötü başla ama başla. Birçok insan çalışmayı ertelemesinin nedenini anlamaz. Çünkü zihin şunu ister. Her şey mükemmel olsun, ortam sessiz olsun, motivasyonu yüksek olsun, hiç bölünmeyeyim. Ama hayat öyle işlemiyor. Kusursuz koşullar yok. O yüzden kötü başlamaya izin ver. Dikkatin dağınık olabilir, ortam karışıyor olabilir, canın sıkılıyor olabilir. Ama sen başla. Kötü de olsa üret. Çünkü kötü üretim, üretimsizlikten kat kat iyidir. Dördüncü kural. Zihnini temizle, çalışmadan önce dijital detoks. Telefon, Instagram, TikTok, YouTube Shorts hepsi beynini çepeçevre sarıyor. Ve o üç saniyede eğlenme alışkanlığı seni çalışmaya başlayamaz hale getiriyor. Çünkü çalışma odak, sabır, derinlik ister. Ama sosyal medya sana hep yüzeyde kalmayı öğretiyor. Çalışmadan önce otuz dakika ekransız bir mola ver. Telefonu bırak, gözünü kapat, derin bir nefes al. Ya da bir kağıda hedeflerini yaz. Zihnini sıfırla. O zaman çalışma enerjin hızla yükselecektir.
Beşinci kural. Kendine günlük mini hedefler koy. Zihnin büyük hedeflerle başa çıkamaz. Kitabı bitireceğim demek baskıdır. Ama bugün sadece üç sayfa okuyacağım demek başarıya giden küçük adımdır. Ve her küçük adım seni o büyük hedefe yaklaştırır. Unutma, irade değil, sistem kazanır. Mini hedefler eşittir düzenli ilerleme, eşittir kalıcı başarı. Altıncı kural. Çalışma alanı ritüele dönüştür. Çalışma alanın seni üretim tapınağındır. Orası seni çalışmaya çağırmalı. Sadece bir masa değil, bir alışkanlık mekanı olmalı. Masanı sadeleştir. Bir mum yak, bir defter aç. Müzik açacaksan da işte lofi ya da odak müzikleri kullan. İstersen kahveni hazırla ve sonra kendine şu cümleyi kur. Şimdi kendime değer verdiğim zaman başlıyorum. Bu küçük hazırlıklar beynine net bir mesaj verir. Çalışma modu başlıyor dersin. Yedinci kural. Kimle zaman geçirdiğine dikkat et. Motivasyon bulaşıcıdır. Çevrendeki insanlar çalışmıyorsa senin de motivasyonun düşer. Sürekli şikayet eden, erteleyen, vazgeçen insanlarla birlikteysen sen de fark etmeden o enerjiye bürünürsün. Ama bir kişi bile seni çalışmaya motive ediyorsa ona tutun, beraber hedef koyun, beraber çalışın. İstersen sessiz Zoom tekniğiyle de yapabilirsin. Çünkü enerji bulaşıcıdır, tembellik de, motivasyon da hepsi yayılır. Sekizinci kural. Kendine zaman tanı, değişim bir süreçtir. Çalışma alışkanlığı bir günde oturmaz. Kendine yüklenme. Ben niye hala tembelim deme. Çünkü hiçbir gelişim süreci doğrusal değildir. Bir gün verimli, bir gün dağınık geçebilir. Bu normal. Ama önemli olan istikrar ve geri dönme cesaretidir. Bugün çalışamadın mı? Tamam. Yarın on dakika çalış. Yeter ki devam et ve bırakma. Dokuzuncu kural. Ödül sistemi kur, beynini mutlu et. Beyin alışkanlıkları ödül sistemiyle kurar. Çalıştığın zaman sonunda küçük bir ödül varsa o eylemi tekrar etmek ister. Bir saat çalış, sonra on dakika sevdiğin videoyu izle. beş sayfa oku, sonra sevdiğin bir müzik aç. Günü tamamla, sevdiğin tatlıyı ye. Bu ödüller küçük görünse de beyni çalışmaya bağlı hale getirir. Ve zamanla beyin şunu öğrenir. Çalışmak eşittir iyi hissetmek. Onuncu kural. Gelecekteki halini hayal et, zihninde film gibi canlandır. Gözlerini kapat. üç ay sonraki halini hayal et. Derslerine odaklanmış, hedeflerini tamamlamış, kendine güveni artmış, daha sakin ve huzurlu bir sen. O sen olmak mümkün. Ama o sen bugünkü kararlarla oluşur. Her çalışmadığın gün o hayali senden uzaklaştırır. Ama her çalıştığın gün o kişiye bir adım daha yaklaşırsın. Bugünkü sen yarının mimarıdır. Ve mimar ne kadar erken başlarsa o kadar sağlam inşa eder.
Modern dünyada en büyük zorluklardan biri aslında çalışmanın kendisi değil, çalışma isteğini sürdürebilmek. Günümüz insanı dikkatini dağıtan binlerce uyaran arasında gerçek anlamda odaklanmakta zorlanıyor. Sosyal medya, bildirimler, kıyaslamalar ve tükenmişlik hissi İçimizdeki üretme arzusunu bastırıyor. Oysa çoğu zaman çalışamıyor oluşumuz tembellikten değil, zihinsel karmaşadan kaynaklanıyor. Asıl sorun ne yapmamız gerektiğini bilmemek değil, onu yapacak duygusal ve zihinsel gücü toparlayamamak. Bu noktada çalışmayı bir görev ya da zorunluluk gibi görmek yerine bir öz saygı eylemi olarak görmek gerekiyor. Yani çalışmak sadece bir işi bitirmek değil, kendine, hedeflerine, hayallerine olan bağlılığını göstermek demek. Bu nedenle çalışma isteğini arttırmak için önce küçük ve uygulanabilir adımlarla başlamak, kendini zorlamadan kendinle barış içinde ilerlemek gerekiyor. Bu süreçte mükemmel olmaya değil, istikrarlı olmaya odaklanmalıyız. Çünkü gerçek motivasyon bir anda ortaya çıkmaz. Adım adım, eylemlerle inşa edilir. İnsan çalıştıkça kendini daha güçlü, daha değerli, daha net hissetmeye başlar. Ve bir gün dönüp geriye baktığında iyi ki başlamışım der. İşte o cümle tüm o çabanın ödülüdür. Çalışma isteği bir his değildir, bir karardır. O kararı ne kadar sık verirsen hayatın o kadar değişir. Şimdi tüm bu anlattıklarımı kısaca bir özetlemek istiyorum. Bazı günler vardır elini kaldırmak bile zor gelir. Kalbinin içinde derin bir yorgunluk, zihninde kırık bir sessizlik dolaşır. Oysa çalışmak sadece üretmek değildir. Bazen kendini yeniden inşa etmektir. Kalbini, sabrını, umudunu küçük küçük biriktirmektir. Sayfalar dolusu notlar, satırlarca yazılar, saatlerce süren emekler. Hepsi aslında içindeki o sessiz çığlığın cevabıdır. Ben de varım, ben de yapabilirim. Çalışmak hayata bir iz bırakma arzusudur. Gözle görülmeyen bir iyileşme biçimi ve belki de kendimize duyduğumuz sevginin en net ifadesidir. Çünkü insan sevdiği şeyler için çabalar. Kendini seven insan da en çok kendisi için çalışır. Her sabah yeniden uyanmak, yeniden başlamak, yeniden denemek hepsi bir cesarettir. Ve o cesaret en çok başlamakla güçlenir. Hadi dürüst olalım. Çalışmak bazen dünyanın en sıkıcı işi gibi geliyor, değil mi? Masaya oturuyorsun, kalem elinde ama YouTube'da hayvanların birbirine sarıldığı on sevimli an videosu seni bir anda içe çekiyor. Sonrası malum, yarın kesin başlıyorum ama gerçek şu ki motivasyon kökten inmiyor. Ne kahveyle geliyor, ne ilhamla, ne motivasyonla, bu bir alışkanlıktır. Ne kadar çok başlarsan o kadar kolay devam edersin. Canım istemiyor bahanesini bırak. Çünkü can bazen yanlış şeyler ister.
Bugün çalışmazsan yarın yine aynı boşlukta uyanacaksın. Ama bugün sadece on beş dakika bile odaklansan yarın kendine daha saygılı hissedeceksin. Unutma, tembel değilsin. Sadece başlamayı geciktiriyorsun. O ilk adımı at, sonrası çorap söküğü gibi gelir. Ve bir bakmışsın o çok zor gelen işler tek tek hallolmuş. İşte o an kendine şunu öyle söyleyeceksin. Ben neden bunu daha önce yapmadım ki? Çalışma motivasyonu sürdürememenin en temel nedeni beynimizin kısa vadeli hızlara odaklı çalışmasıdır. Dopamin sistemi hızlı ödüllere karşı çok duyarlıdır. Yani üç saatlik ders çalışmak yerine üç dakikalık bir video izlemek beynine çok daha cazip gelir. Bu yüzden çalışma alışkanlığı motivasyonla değil, sistemle ve tekrarla inşa edilir. Küçük hedeflerle başlamak, beyni yormadan sürece adapte etmektir. Ve düzenli aralıklarla ödüllendirmek en etkili yöntemler arasındadır. Ayrıca fiziksel koşulların düzenlenmesi, çalışma ortamı, aydınlatma, ekran süresi ve zihinsel farkındalık, nefes egzersizi, dikkat toplama teknikleri de doğrudan verimliliği arttırır. Beyin alıştığı düzeni bozmaktan hoşlanmaz. Bu yüzden yeni bir düzene oturmak zaman alır. Ama alıştıktan sonra o düzen kendini otomatik olarak sürdürür. Sonuçta çalışma motivasyonu geçici bir his değil, inşa edilen bir zihinsel alışkanlıktır. Şimdi kendine şu soruyu sor. Gerçekten ne bekliyorum? Yeterince erteledin, yeterince bahane ürettin. Artık çalışma isteği aramak yerine çalışma enerjini yaratma zamanı. İstersen zor gelsin, istersen içinden gelmesin ama yine de başla. Çünkü o ilk adımı atanlar yolun kalanını yürümeyi öğrenir. Bugün çalış, yarın şükredeceksin ve bir gün diyeceksin ki iyi ki o videoyu izledim, iyi ki o gün başladım. Videoyu beğendiysen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma. Sen nasıl ders çalışıyorsun ya da ders çalışma planın nasıl, motivasyonunu nereden alıyorsun? Bunları yoruma yazmayı unutma. Görüşmek üzere.